Bu gece bizleri yalnız bırakmayan değerli siyasi partisinin temsilcileri ve değerli Arnavutköy'ümüzün emniyet müdürüne ve sivil toplum kuruluşları başkanlarına ve bütün halkımıza, Arnavutköy halkımıza teşekkür ediyoruz ayrıca. Bugünkü gecemizin önemi birlik, Arnavutköy'ünde birlik beraberliği sağlama gecesidir. Buradaki amacımız bir konser amaçlı değil, gelecekte okuyacak çocuklarımıza yardımcı amacıyla buradaki toplanan ücretlerle çocuklarımıza burslar verebilme amacıyla bu organizasyonu düzenledik. Bundan dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Bu gece bizi burada Arnavutköy Samsunlar Derneği adına yalnız bırakmayan bütün eş dost arkadaşlarımıza saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Ağalık yarışında yine olan arkadaşlarımız vardı ve Taşkın Süme kardeşimiz de vardı. Bu seferki ağalık yükünü Taşkın Süme kardeşimizle birlikte yüklendik. İnşallah Allah'ın izniyle bu bayrağı daha iyi ileriye taşıyacağız.
Onlar bizim gurur kaynaklarımız. Biz kendi hemşehrilerimizle gurur duyuyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Kağıthane İlçe Başkanımız, Şafak Taşdemir Başkanımızla. Evet, keşkeyi hemen şöyle tadalım. Evet. Tabii bir güdelleyelim efendim, karıştıralım bir. Ümit ama evet, çok kıymetli Özkan Aslan ama bir evet verin önce bir karıştırsın bakayım maşallah. Turgut Şahin ağamıza da bir evet verelim. Teşekkür ediyoruz.
Başkanım. Tut, karıştır. Başkanım.
Evet, tadıyoruz efendim.
Değerli siyasi partinin temsilcileri, değerli sivil toplum kuruluşları dernek başkanları, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benle beraber koşuşturan, emek veren, maddi manevi yanımda olan değerli Özkan Ağama ve kardeşim Taşkın Süme'ye ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli Arnavutköy halkı, size buradan teşekkür ediyorum. Sözlerimi fazla uzatmıyorum. Dernekle ilgili anlatacağımız çok bir şeylerimiz var. Ama sanatçılarımız bekliyor. Sizler de biliyorum ki sabırsızla eğlenmek istiyorsunuz. O yüzden size hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Tabii Anadolu'nun farklı memleketlerinden buraya gelmiş bulunmaktayız. Bu bağlamda da sivil toplum kuruluşları Anadolu'dan gelen insanlarımızın birlik beraberlik içerisinde, kaynaşma içerisinde yaşayabilmesi için, örfünü, adetini, ananesini devam ettirebilmesi için çok önem taşıyor. Ben bu bağlamda Ümit Başkanımızın nezdinde tüm sivil toplum kuruluşlarındaki hem temsilcilerimize hem Arnavutköy'de görev yapan kıymetli hemşerilerimize de bu güzel hizmeti yaptıkları için çok teşekkür etmek istiyorum. Günümüz, gecemiz hayırlı olsun diyor, teşekkür ediyorum.
Evet. Abi sen yine niyetin var herhalde bu sene inşallah. Değil mi? Çok teşekkür ediyoruz. Adam A dedi böyle yaslandı mı değil mi? Ben 35.555 lirayla bu yılki açılışı yapıyorum. Hay maşallah, bir alkış var mı efendim? A'ya geçtik. 500 TL'nin altında düşürmüyoruz. Kaç oldu ya? 1000 TL Özkan Aslan, 1000 TL. Çok teşekkür ediyoruz. 1200 TL Taşkın Süme. Teşekkür ediyoruz. 500 TL Mustafa Elibol ağam. Çok teşekkür ediyorum. 600 TL abi, adam öyle sağlam gelmiş, para düşürürsün. Dikkat edelim.
Abi.
<laughs> Evet. 1000 TL Taşkın Süme'yi bir alkışlayalım efendim. Çok teşekkür ediyoruz. 111 bin lira. 111 bin lira. Evet. Koç da geldi. Koç. Ortak olarak. 115 bin lira. Son mu? 115 bin son mu? Ya düz olsaydı ya. 115.555 liraya. 2023 yılı. Açalım şu arayı. Arnavutköy Samsunlular Derneğimizin ağalığını Özkan Aslan ve Taşkın Süme kardeşlerime satıyorum. Satıyorum. Satayım mı? Satıyorum. Sattım, hayırlı uğurlu olsun. Efendim Harun Sinan Başkanımıza, Genç Pazarlar Derneğimizin Değerli Başkanı Eren Keskin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hemen bırakıyorum mikrofonu sizlere arkadaşlar. Buyurun. Ahmet Kocabaş.
Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Eller! Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. El kızı namaz ettir, el kızı namaz ettir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaymaktır diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın, eller.
Ben gönlümü toprak sandım taş imiş. Meğer taşla Ekilmez imiş, ekilmez imiş.
Ay gülüm et gülüm, mor menekşe sümbülüm. Ben senden ayrılamam, sensin benim sevdiğim. Haydi bakalım şimdi geliyor. Al yarim bu da sana, içtiğim sular sana. Yarim darılma bana, kurban olam yoluna.
El kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye. Eller oynasın, diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, kaldır elleri yukarıda. Gökte yıldız ay mısın da kemençemi, gökte yıldız ay mısın da kemençemi, atsam seni aşağı, ellerine var mısın, atsam seni aşağı, ellerine var mısın, derune, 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 ha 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 ha.
Aradığımı buldum, Mevlam alnıma yazmış. Samsun'un güzel kızı, seni çok seviyorum. Bafra'dayım meydanda, çık da gel bekliyorum.